Evet arkadaşlar, yine yeni başlayan serimizde, yeni başlayanlar serimizde bugün bir başka takımı sizlere anlatacağız. Elimizde sadece misina ve iğne olacak arkadaşlar. Dünyanın en kolay takımlarından birisi de bu olacak. Yeter ki iğne bağlamayı bilin. İğne nasıl bağlanır şeklindeki küçük detayları da arada veriyoruz. Dikkat edin. Hem delikli iğneler için hem de deliksiz düz pala iğneler için sizlere nasıl bağlanacakları konusunda burada anlatım esnasında bilgi sunuyoruz arkadaşlar. Şimdi bugün bir ava gittik, baktık ki orada nasıl diyeyim böyle ikili askı takımlık, yani paternoster takımlık bir meradayız. Kumluk bir mera var. İşte zaman zaman böyle kırma taşlık yerler de var. Bu öyle yerlerin takımıdır açıkçası. Böyle biraz daha kırma taşlık, işte ne bileyim biraz daha balığın aksiyonu, böyle hareketi sevdiği zamanlar için özellikle kullanımında büyük size katkı sağlayacak bir takımdır bu. Yapılışı inanılmaz kolay. Hemen size nasıl yapılacağını göstereyim. Çok basit arkadaşlar. Yapacağımız şey şu, ikili olanı anlatacağım ben size. İkili paternoster takımı. Yine böyle 1,5 metre, yani bir kulaç yaklaşık 1,5, 1,60 gibi falan öyle bir şey yapıyor. Normal rutinde arkadaşlar. Çok böyle iri yarı falansanız iş değişebilir tabii ama genel itibariyle 1,50 ile 1,60 arasında bir uzunluk birimi gibi bir şey bu. Bir kulaç. Şöyle bunu yaptıktan sonra tam da o noktada şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle iki kat yapıyoruz bunu. Ve şuradan şu kısmı makineye götüreceğiz. Makine bağlanacak. Oradan oraya ayırıyoruz ve tam da bu mesafeden bir düğüm atıyoruz. Bakın. Ne yaptık? Tekrar göstereyim. Bir kulaç ayırdık ve buna dedik ki yaklaşık 1,50 1,60 gibi bir uzunluğu oluyor. Hani bir kulaç yapmazsanız da bunu metreyle ölçerek 1,50 1,60 gibi mesafede ayarlayabilirsiniz. Tam o noktada o en uç noktada ikiye katlıyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle iki kat yaptık ve bu kısmı şurada 20 santim gibi bir mesafe kalan yere kadar şurayı getiriyoruz ve buraya bir düğüm atacağız arkadaşlar. Şöyle bu Tabii etraftaki malzemelere dikkat etmek lazım. 1, 2, 3, 4. 4 kere attık. İsterseniz bunu 5 de yapabilirsiniz. Misinanızın kalınlığına bağlı. Ben şu an 0,40'lık bir misinayla bunu yapıyorum. Güzelce ıslattıktan sonra her iki taraftan da tutup düğümü oturtuyoruz. Ve şu bıraktığımız parça ayırıp buradan bobinden gelen misinayı düğümün dibinden şöyle güzelce kesiyoruz arkadaşlar. Sonra bunu da şöyle hemen hemen iki kat yapıp, yani nereden iki kat yapıyoruz? Az önce atmış olduğumuz düğümden. Onu da böyle tutup şöyle iki kat yapıyoruz ki tam orta yerini bulalım. Bulduk mu? Oradan da bir düğüm atıyoruz sevgili dostlar. Bakın 1, 2, 3 ve 4. Güzelce düğümümüzü oturtuyoruz. Yavaş yavaş, sakin sakin. Sonrasında düğümü öyle bakın. Hop, gördünüz mü? Oturdu. Ama ne var? Bakın hiçbir yanma yok. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel görünüyor. Şimdi aman buraya dikkat sevgili dostlar. Burası çok önemli. Yanlış kesmeyin. Bu arada hafiften üşütmüşüm. O yüzden karadut şerbeti içiyorum. Boğazım kuruyor bu arada. Onu ıslatmam gerekiyor. Şimdi burası belli olsun diye bu makinemize gelecek olan fırdöndüğümüz makinemizden gelecek olan fırdöndüğümüzü bir bağlayalım hele. Bakın fırdöndüğü için de bakın daha önce bu konuyu da anlattım ben nasıl bağlamanız gerektiğini. Fırdöndüden geçirdik. Sonra geriye bir döndürüyoruz ve bu döndürdüğümüz kısmın üzerinden şöyle 1, 2, 3, 4. 4 kez doladım. Bu kalınlıktaki misine için yeterlidir.
Evet. Yine dikkatlice ıslattık. Elimizle düğümü ileriye iterek fırdöndünün yanına kadar yanaştırdık. Sonra kontrollü bir şekilde bakın yavaş yavaş kontrollü bir şekilde düğümümüzü şöyle oturtuyoruz. Yine bakın herhangi bir yanma yok misinamızda. Bu çok önemli konu arkadaşlar. Sonra fırdöndüyü bağladıktan sonra bu düğümden aşağı doğru devam ediyoruz ve alttaki düğüme geldik arkadaşlar. Bakın burada alttaki düğüme geldik. Bu alttaki düğüme gelince de bu misinardan birini kesiyoruz. Kesiyoruz ve sonra ne yapıyoruz? Kestiğimiz misinayı böyle bırakırsak bakın bu böyle dip dibe birbirine yapışarak gider. Bunun diğer misinadan ayrılması lazım. Onun için de ne yapacağız? Bu devam eden şöyle beden olarak kullanacağımız devam eden parçayı şöyle bakın. Devam eden parçanın etrafında kesmiş olduğumuz diğer misinayı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu 5 de olur. 6 da olur, 7 de olur. Ben göstermek adına size 7 kere doladım bunun etrafında. Yine ıslatıyoruz. Islattıktan sonra burayı bakın şu kısmı şöyle hafif hafif çektiriyoruz ki direkt diğerinin üzerine dolanmasın arkadaşlar. Yavaş yavaş sakin sakin ıslata ıslata misinamızı yakmadan buradan da biraz destek olarak sıkıştırıyoruz. Bunun ne gibi artısı oluyor? Bakın. Gördünüz mü nasıl birbirinden ayrıldı bir anda. Demin diğerine bitişik, yanaşık halde gelen kösteğimiz şimdi diğer bedenden ayrı olarak geliyor. Bu ona yarıyor arkadaşlar. Sonra geliyoruz alt kısma. Alt kısmı ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle en altta yaklaşık bir yine 3 santim 4 santimlik bir alan ayırıp buradan şöyle ya da 5 santim de olur. 1, 2, 3 ve 4. Buraya yine bir kasa düğümü atıyoruz. Buraya çünkü kurşun takacağız. Şöyle Yine ıslattık. Sakin sakin sabırlı olarak bu düğümü yavaş yavaş sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Misinamızı yakmayın. Sakin sakin. Şimdi buradan da diğer parçamızı kesiyoruz. Ne oldu? Şimdi armut kurşunumuzu aldık ve ona da buradaki şöyle gördünüz mü bilmiyorum. Buradaki oluşan halkayı kurşunumuzun şu halkasından geçirip şöyle bir yanlış da şu oluyor arkadaşlar. Aman çok dikkat edin. Bu misinayı şöyle yapıp da bunun üzerine almayın. Çünkü aynı malzemeler birbirini keser. Misina misinayı, işte demir demiri keser arkadaşlar. O yüzden de bunu mümkün mertebe böyle kurşunun üzerinde bırakın. Bu halka kısmı daha geniş bir alana yayılacağı için buradan kopmanın bir tık daha önüne geçmiş olursunuz. Şimdi kurşunumuzu da taktık. Sıra geldi alt kösteğimize. Alt kösteğimizi de yine az önceki gibi diğerinin üzerinde 1, 2, 3, 4, 5. Bu yeter normalde. Az önceki 7 idi. Bu sefer de 5 yapalım. Bakın arada öyle büyük bir fark olmayacağını görün. Duruma göre 5, duruma göre 7 tabii ki de önemli. Misinanız ince ise asla 7 yapmayın. Bunu yapma esnasında misinanızı yakarsınız. O zaman 5 tur yeterli olacaktır. Ama misinanız kalın. O zaman bunu 6, 7, 8 yapabilirsiniz. 9 yapabilirsiniz. Önemli olan burada misinanızın kalınlığı. Bakın ne oldu? Görebiliyor musunuz oradan bilmiyorum. Şunu şuradan biraz daha salalım aşağıya. Bedenden ayrı bir hale geldi arkadaşlar. Bakın. Şöyle görün. Ya da şurada defterimizin üzerinde de durumu daha iyi görebilirsiniz de. Şöyle bakın ayrı duruyor. Bir T şekline geldi. Önemli ama basit ama önemli bir detaydır arkadaşlar bu. Şimdi oktopus bir iğne aldık. Bunu bu sefer diyelim ki şöyle oktopus iğne bağlama şekliyle bağlayalım. İğnemizi şöyle deliğinden geçirdik arkadaşlar.
Sonra şurada şu arka kısımda şöyle bir halka oluşturuyoruz. Ve bunu burada tutuyoruz. Ve bu kısa parçayı iğnemizin etrafında dolaştırıyoruz. 2, 3, 4, 5. Yani 6, 7, 8 de olabilir. Ben 5 defa dolayarak sizlere gösteriyorum şu an. Şöyle halkanın içinden ucu geçirdikten sonra şöyle bakın yavaş yavaş her daim ıslatarak, ama çok önemli konu, ıslatarak buradan da şöyle sıkıştırıp şöyle, evet, güzelce sıkıştırıp fazla parçamızı da buradan alıyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi nasıl göründüğüne gelin hep beraber bakalım. Birbirine dolanmayan, şuradan da baktığımızda kurşundan yukarıda, yani kurşunu da almayacak şekilde kösteğimiz burada altta hazır. Sonra diğer üstteki kösteğe geliyoruz. Bu üstteki kösteğe de gelin ne yapalım? Delikli değil de boru kurdu için özellikle düşündüğümüz iğnemizi kullanalım. Bu tam bir mırmır takımı oluyor arkadaşlar. Şöyle. Yine aynı şekilde bakın. İğnenin uç tarafı misinamızın ucuna doğru gelecek. Yani sap yukarıya bakacak. Sap kısmı yukarıya bakacak. Alt tarafı da o parça misinamızın uç tarafına bakacak arkadaşlar. Şuradan tutuyoruz ve şu alt kısımda şöyle bakın bir halka oluşmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Ve sonrasında bir, şöyle iki. Bunu da biraz gergin tutarsanız daha kolay olabilir işiniz. O da bir parmağınızla şunu gerdirmek de olacaktır. Ben yapamıyorum diyorsanız da zamanla gelişiyor bu melekeler arkadaşlar. Ve siz bunu yapabilir hale geliyorsunuz. Denemekten asla vazgeçmeyin. Bakın böyle işte birkaç defa 5, 6, 7, 8 iğnenizin ve misinanızın kalınlığına göre bir dolama şekli olacaktır, tur şekli olacaktır arkadaşlar. Bunu belirleyecek olan misinanızın kalınlığı, iğnenizin kalınlığı, etli oluşu olmayışıyla alakalı bir durumdur. Eğer misinanız kalınsa daha fazla tur atın, ince ise daha az. Mesela misinanız kalınsa 9, 10, 11, 12'ye kadar atın. Misinanız ince ise 5'i çok geçmemeye çalışın. En fazla, en azami 6 tur olsun arkadaşlar. Misinanızı yakarsınız. Yine aynı şekilde misinamız şöyle şu iç kısımdan gelecek arkadaşlar. Bakın ıslattık. Şu arkadan gelmiyor misinamız. İç taraftan buradan geliyor arkadaşlar. İğnenin ucunun olduğu yerden geliyor. Şöyle. Bu da buradan geldiği an iğnenizin avcılığı, çok üzgünüm ama %40-50'ye kadar düşer sevgili dostlar. Bu konuya çok çok azami ölçüde dikkat edin. Sizden ricam. Bakın biz getirdik. Düğümümüzü güzelce oturttuk ve sonrasında buradan işte 2-3 milim gibi, çok da fazla bırakmayın. Yem takışlar esnasında bu parçaya çok takılır. Bunun sağlamasının bir şeyi de şudur aslında. İşte yanınıza bir çakmak bulundurursunuz ya da o çok sevmiyoruz biz, kullanmıyoruz. Şu dumanı çıkan şey var ya, kullanmak istemiyorum ismini. Onu getirir buradan değdirirsiniz ve bunu en minimum hale getirebilirsiniz. Şu küçük parçayı ya da çakmakla şöyle dokundurup yakabilir ve bunu daha küçük, daha minimal hale getirebilirsiniz arkadaşlar. O da ayrı bir konu. Şimdi bu takımı aldık, denize attık. Hop gitti ve buradaki durumumuz bu oluyor arkadaşlar. Şöyle. Bu burada akıntıyla beraber sağda solda böyle sallanıyor. Bakın şu üsttekini Arzu Hanım gösterebilir misiniz? Şöyle. Ne kadar dik tutuyorum ben. O kadar dik ki öyle olduğu halde şu açıya bakın, araya bakın. Birbirine yanaşmıyor ve köstek de uzun arkadaşlar. Bakın. Köstek de uzun. Öyle olduğu halde buraya yaklaşmıyor. Dilerseniz bunu daha kısa da yapabilirsiniz. Dilerseniz çok daha uzun da yapabilirsiniz. Bu yeni başlayanlar daha kısaltabilir bunu. Ama daha uzun zamandır av yapan ve bu konuya daha hakim olanlar bu şekilde uzun da yapabilir. Uzun olması biraz daha balığı taramasına neden olur ve daha faydası olabilir arkadaşlar. Ama uzun olabilir ancak buradaki en büyük şey bunun daha önce böylesi bir takım kullanmayan arkadaşlar bunun böyle çok fazla dolanmasına ve ondan sonra esas avcılığının düşmesine maalesef neden olabilirler. O yüzden daha önce böylesi bir takım kullanmadıysanız öncelikle bu köstek boyunu kısa ve daha sonra uzun haline geçerek devam edebilirsiniz. Bakın, yani bunu bu mesafede kullanırsınız bir süre. Sonra bu takıma alıştıktan sonra daha uzun olarak kullanabilirsiniz. Gerçekten de çok avcı, çok güzel ve çok da etkili bir takımdır bu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Katıl butonundan da bize destek olabilirsiniz. Çok fazla uzatmayalım. Zaten videomuz uzadı. Ne diyoruz Arzu Hanım?
Rast gelsin.
Makinelerden ses gelsin.